Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yazmayı, güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Ben iki tane renk kullanıyorum arkadaşlar. Kiremit rengim var, bir de gri rengim var arkadaşlar, bu şekil. Ben modelimi bir iki tane yaprak yaptım arkadaşlar. Bu şekil sizlere de göstereyim. Modelim bu şekil arkadaşlar. Şimdi ben bunun yapılışını anlatayım arkadaşlar. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz bana abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna da basmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Ben alt çimenini bu şekil yaptım arkadaşlar biraz. İpimi tığımı aldım arkadaşlar. Burada tığ battıya girerek 2 2 aldım, kapattım. 3 tane zincir çektim. Buradaki trabzana girerek kapattım. Tekrar aynı şekil 2 2 aldım, kapattım. 2 2 alıyorum, kapatıyorum arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Aradaki trabzana girerek kapattım. Tekrar 2 2 aldım, kapattım. 3 tane zincirimi çektim. Girdim, kapattım. Ben bu aradaki çimenini arkadaşlar 20 tane yapıyorum. Siz dilerseniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar da yapabilirsiniz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 19. Şu şekil ben 20 tane yaptım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar bu şekil. Birinci pırpırıma değil ikincisine batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar oyamı çevirdim. Buradaki yaptığım yuvaya girerek 2, 2 çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Bu aradaki trabzana girerek kapattım. Bunu sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne doldurdum arkadaşlar.
Burada yaptığım yuvaya girerek kapattım arkadaşlar. Burada tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim. Bu şekilde oyamı çeviriyorum. 1 2 üçüncüsüne batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektim, tekrar çevirdim. Burada yaptığım yuvaya girerek 2 2 girdim, kapattım. 2 3 4 tane zincirimi çektim. Buradaki trabzana girerek kapattım. 2 3 4 5 tane sık iğnesi yaptım bu şekilde arkadaşlar. Kapattım. Tekrar burada bir tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Bu şekilde çeviriyorum. 1 2 üçüncüsüne batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 tane zincir çektim. Tekrar oyamı çevirdim. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Bu aradaki trabzana girerek kapattım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 tane sık iğnesi doldurdum. Buradaki yuvaya girerek kapattım. Bu yuvanın içine arkadaşlar tekrar bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bu şekil 3 tane dalım oldu. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Bu şekil çeviriyorum. 1 2 üçüncüsüne batıyorum. Tekrar 3 tane zincir çektim arkadaşlar, çevirdim. Yaptığım yuvaya girerek 2 2 çektim, kapattım. 4 tane zincirimi çektim. Buradaki trabzanın arasına <clears throat> girerek kapattım. Bu yaptığım yuvaya girerek kapattım arkadaşlar. Tekrar orada bir tane sık iğnesi yapıyorum. Burada 4 tane dalım oldu. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Birincisine değil ikinci yuvaya batıyorum. Bu şekil 2 2 çektim, kapattım. 4 tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasına girerek kapattım. 2 3 4, 5 tane sık iğnesi doldurdum arkadaşlar. Tekrar yuvanın içine girerek kapattım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İkinci yuvaya girerek 2, 2 çektim, kapattım. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Aradaki trabzana girerek kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesi doldurdum. Tekrar yuvanın içine batarak kapattım. 1, 2, 3 tane zincir tekrar çektim arkadaşlar. Üçüncü yuvaya girerek 2, 2 çektim, kapattım. Tekrar 4 tane zincirimi çektim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne doldurdum arkadaşlar. Tekrar yaptığım yuvanın içine girerek kapattım ve son dalımı da yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. 3 bu tarafta, 3 tane bu tarafta, bir tane de tepesinde toplam 7 tane dalım oldu bu şekil. Tekrar burada bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Aradaki <clears throat> çimenini yapıyorum. Tek battıya girdim, 2, 2 çektim, kapattım. Tekrar ipimi aldım. Tek battıya girdim, 2, 2 çektim, kapattım. 3 tane zincirimi çektim. Aradaki trabzana girerek kapattım. 2, 2 çektim, kapattım. 3 tane zincirimi çektim, tekrar aradaki trabzana girerek kapattım. Aradaki çimenini de bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Tekrar 2, 2 çektim, kapattım. İpimi aldım, tek battıya girdim. 2, 2 çektim, kapattım arkadaşlar. Bu şekilde aradaki çimeni de dalım da bu şekil oldu. Ben şimdi bu dalların üzerine fıstık yapacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Ben kiremit ipimi aldım arkadaşlar. İpimin markası Leylak'tır. Şu şekil ben alayım ipimi. Burada iki tane zincir çektim arkadaşlar.
Burada arkadaşlar birinci pırpırıma değil ikincisine batıyorum. Arada bir tane kalıyor, ikincisine atıyorum. 3 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Buradaki dalımın başına girerek kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim. 8 tane zincirimi çektim arkadaşlar. İpimi çok uzun tutmadan bu şekil. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu parmağımla tutuyorum. Burada çektiğim zincirlerin altına girerek bu şekil ilmek çıkarıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bu şekilde arkadaşlar <clears throat> 16 tane ilmek çıkardım. Bu ilmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. Bir tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girerek kapattım. 1 2 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Birinci fıstığım bu şekilde oluştu. İkinci dalımın başına girerek kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Tekrar bu şekilde ipimi çok uzun tutmadan bu parmağımla tutuyorum. Buradaki zincirlerimi dolduruyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. 16 tane doldurdum bu şekilde arkadaşlar.
İpimi tığıma alıyorum. Hepsini aynı anda bu şekilde çıkarıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girerek kapattım. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Üçüncü dalıma geçerek kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim tekrar. Bu şekilde ipimi çok uzun bırakmadan bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada bir tane daha doldurabilirim arkadaşlar. 17 tane oldu. Bu şekilde aynı anda hepsini çıkardım. Bir tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girerek kapattım. Tekrar burada 1, 2, 3 <clears throat> tane zincir çektim. Şu şekil dördüncü dalıma geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane <clears throat> zincirimi çektim tekrar arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane doldurdum arkadaşlar. Tekrar bu şekil çıkarıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girerek kapattım. Dördüncü fıstığım da tamamlandı arkadaşlar.
Tekrar burada 1 2 3 tane zincir çektim. Bu şekil kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim. Tekrar bu parmağımla tutuyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tekrar burada 16 tane ilmek çıkardım. Bu şekil. Üzerine bir tane zincir çektim. Burada yaptığım yuvaya girerek kapattım. Şu şekil. Tekrar burada 1 2 3 tane zincirimi çektim. Burada tekrar aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim arkadaşlar. İpimi tekrar bu şekilde tutuyorum parmağımla. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Burada bir tane daha alayım. 17 tane oldu arkadaşlar. Bir tane üzerine zincir çektim arkadaşlar. Buradaki yuvaya girerek kapattım. Tekrar burada 1 2 3 3 tane zincirimi çektim.
Son dolumun başına girerek kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Tekrar bu şekilde ipimi tutuyorum bu parmağımla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Tekrar bu şekilde hepsini aynı anda çıkarıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Buradaki yuvaya girerek kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Birinci pırpırıma değil arkadaşlar, ikincisine girerek kapatıyorum. Üzerine iki tane zincir çektim. Yaprağım bu şekil oluştu arkadaşlar. Şimdi burada ipimi koparıyorum. Şöyle elimde biraz düzelteyim arkadaşlar, göstereyim. Şu şekil yaprağım oluştu. Ben iki tane yaprak daha yapayım arkadaşlar. Tekrar sizlere göstereceğim. Ben bir tane yaprağımı daha yaptım arkadaşlar. Gri ipimle yaptım bu şekil. Benim modelim bu şekil arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Çok güzel bir oyadır. Arkadaşlar, kanalıma abone <clears throat> değilseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.